Nutuk 10. Bölüm. Yurdun başsız bırakılması. Ferit Paşa hükümetinin direnmesi sürüyordu. Bu direnme devrilinceye kadar sürdü. Ülkeyi günlerce başvurulacak bir yerden yoksun bırakmak büyük sakıncalara yol açardı. Bu nedenle 13-14 Eylül gecesi şu kararları alarak ilgililere bildirdim. Ulusal davayı haince yorumlarla başka türlü göstererek ulusal çabalarımızı yasa dışı ilan eden, halkı birbiri aleyhine silahlandırıp ölüme yönelten İstanbul hükümetiyle ilişkilerini kesmek zorunda kalan kongre heyeti aşağıdaki kararları size bildirmeyi görev sayar. 1. Devlet işleri yürürlükteki yasalara göre yürütülecektir. Soy ve mezhep ayrımı gözetilmeden halkın canı, malı, ırzı güven altında bulundurulacaktır. 2. Hükümet memurlarının görevlerini ulusun yasal isteklerine uygun biçimde yapmaları doğaldır. Görev yapmaktan çekinenlerin yerlerine uygun kişiler vekil olarak atanacaklardır. 3. Görev sırasında ulusal davaya aykırı davranışları görülecek olanlar kesinlikle ve şiddetle cezalandırılacaktır. 4. Ulusal kararlara aykırı davranışta bulunanlar, bozgunculuk aşılayanlar kim olursa olsun şiddetle cezalandırılacaklardır. 5. Ulusun güvenebileceği yasal bir hükümet kuruluncaya kadar yazışmalar Sivas'ta heyeti temsili ile yapılacaktır. İmza Mustafa Kemal. Bu genelgemiz üzerine kimi hafif, kimi de oldukça sert itirazlar ve direnmeler oldu. Örneğin Erzincan Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kararların uygulanmasından önce İstanbul hükümetine 48 saatlik süre verilmesini kararlaştırmış. 13. Kolordu Komutanı Cevdet Bey, hükümet merkeziyle tümden ilişkiler kesilerek yazışmalar kongre heyeti temsiliyesi ile yapılır ise muhalifler bu davranışı halifeye karşı isyan edilmiş gibi göstererek halkı yanıltacaklardır. Bu durum böyle kalırsa memur ve askerlerin maaşı, yiyecek ve harcamalar için kaynak düşünüldü mü? İngiliz hükümetinin uygun bulmasıyla geniş bir işgal planı uygulanırsa İngilizlerle savaşa girmekten yana mısınız? Savaşa girişilirse başarı sağlanacağına ne kadar güveniyorsunuz? Bu ısrarcı hareket yurt yararına mıdır? Diye soruyordu.
Sivas Müdafaa Hukuk Cemiyeti Merkez Kurulu bildirilen maddelerle ülkede yeni bir yönetim kurulacağına, bunun da cemiyet tüzüğüne uygun düşmeyeceğine dikkatimizi çekiyordu. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa ise Sivas'tan gelen bildiriler bazen heyeti temsiliye, bazen de doğrudan sizin adınızadır. Sizin imzanızla yapılan duyurular sizi çok büyük saygı ile sevenlerce bile eleştiriliyor. Bu nedenle heyeti temsiliye ve kongre kararlarının imzasız heyeti temsiliye diye yayınlanmasını rica ederim. Yüksek kişiliğinizin ortada tek başına görülmemesi ülkenin yararı bakımından zorunludur diyordu. İstanbul hükümetiyle yazışmayı kestiğimiz 12 Eylül 1919'dan sonra Ferit Paşa hükümetinin düştüğü güne kadar padişaha, yabancı devlet temsilcilerine, İstanbul Belediyesi'ne ve tüm basına çeşitli bildiriler yapıldı. Mustafa Kemal Atatürk, o ki o zaman tabii Mustafa Kemal'di adı, askeriden de yetiştiği için ve çok da kitap okuduğundan olayları çok iyi tahlil ediyordu. Kimlerin hangi şartlarda kendisine karşı çıkacaklarını da seziyordu ve tahmin de ediyordu. Bu nedenle iradesini ve aklını kullanarak herkesi en sonunda istediği şekle getirdi. Ve son derece cesurane, bakın yukarıdaki okuduklarıma çok dikkat ederseniz o kadar karşısına çıkanlar var ki daha henüz hareket yeni başlamış. Ama bir devletin kurulmasına doğru gidiyor. Mustafa Kemal bunu kafasına koymuş. Onun için bir devlet başkanıymış gibi hareket ediyor. Karşısına çıkanlar tabii ki elbette olacaklardır. Fakat o emin adımlarla adım adım yürüyor. Şimdi gelelim padişahın bildirisine ve Atatürk'ün nutkuna devam edelim. 20 Eylül 1919'da Sadrazam Damat Ferit Paşa ve padişah bir bildiri yayınladı. Bu bildirinin en önemli maddeleri şunlardı. Burayı dikkatlice okuyalım ve bakalım ne söylemiş. Hükümetin izlediği siyaset sonunda İzmir'de geçen acıklı olaylar Avrupa'daki uygar devletlerin ve ulusların dikkatini çekti ve bize karşı sevgi uyandırdı.
Bir özel kurul olay yerinde tarafsız olarak soruşturma yapmaya başladı. Hakkımız uygar dünyanın gözleri önünde belirlenmektedir. Ulusal birliğimizi bozacak hiçbir karar ve öneri olmadı. Bazı kimseler halk ile hükümet arasında bir anlaşmazlığın olduğunu ilan ediyorlar. Bu durum seçimlerin yapılmasını geri bıraktırıyor. Millet Meclisi'nin toplanmasını geciktiriyor. Bugün tüm ulus bireylerinden beklediğim hükümet emirlerine uymalarıdır. Büyük devletlerin adalet duyguları, Avrupa ve Amerika kamuoyunun ılımlı davranışı, durumumuzu ve onurumuzu koruyacak bir barışa kavuşma umudumuzu güçlendirmektedir. Parantez açıyorum. Farkındaysanız padişahın bu bildirisinde o kadar yumuşak bir dil kullanılmış ki İstanbul işgal edilmiş, Anadolu'nun her tarafı işgal edilmiş ve koskoca Osmanlı artık Avrupa'da uygar devletlerin, ulusların dikkatini çektiğini söyleyerek onlara bize diyor sevgi besliyorlar diyor. Allah Allah, sevgi besliyorlarmış. Adamlar her yeri işgal ediyor, sevgi besliyorlar. Yani Avrupa'daki ve diğer emperyalist güçlerin Osmanlı'yı işgalinde sevgi varmış. Büyük devletlerin adalet duyguları, Avrupa ve Amerika kamuoyunun ılımlı davranışı durumumuzu ve onurumuzu koruyacak ve barışa kavuşacakmışız. Adamlar işgal etmişler, işgal Anadolu'yu. Neyi sevdasında padişah? Evet, parantezi kapatıyorum. İstanbul ile ilişkilerimizi kesmiş olmamıza rağmen bu bildiri kimi yerlerce alınmıştır. Örneğin 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın Trabzon mevki komutanına çektiği bir telgrafta Şefketli Padişahımız Hazretlerinin ulusuna karşı yayınladığı bildirinin vakit geçirilmeden görevlilere ve halka duyurulması gerekir deniyordu. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Kazım Karabekir Paşa bile padişahım çok yaşa diyor maalesef. Hem Atatürk'e destek veriyor ama padişahın da bu emrini bu şekilde yerine getirmesini emrediyor. Evet, biz devam edelim. Padişah bu bildirisinin kamuoyu üzerinde yaratacağı olumsuz etkilerin önüne geçebilmek için bildirinin içindekileri yalanlayacak ve etkisiz kılacak bir bildiri hazırlayıp padişaha göndermeyi ve bu bildiriyi tüm yurda dağıtıp halka okutturmayı uygun bulduk.
Ferit Paşa hükümetinin düşmesine kadar çeşitli sorunlarla karşılaştık. Ali Galip'in önerisiyle Dersim mutasarrıflığına atanan Nuri Bey'i Sivas'ta alıkoyduk. Ulusal akıma karşı haince davranan Ankara Valisi Muhittin Paşa'yı tutuklatıp Sivas'a getirttim. Kendisiyle görüştüm. Gerekli uyarıları yaptıktan sonra yaşına saygı göstererek Samsun üzerinden İstanbul'a gönderdim. Ulusal eyleme karşı olan Niğde mutasarrıfının Sivas'a gönderilmesini Niğde'deki tümen komutanından istedim. Kastamonu valisi olan ve özel şifre ile görüştüğümüz İbrahim Bey İstanbul'a gitti. Onun yerine başka biri atanmıştı. Bunun üzerine Kastamonu'ya güvenilir bir subayın gönderilmesini Ankara'da bulunan Ali Fuat Paşa'dan rica ettim. O da Albay Osman Bey'i gönderdi. Konya'da ordu müfettişi olan Cemal Paşa'nın İstanbul'a gitmesi üzerine Vali Cemal Bey'in etkinliği arttı. Cemal Bey Damat Ferit Paşa yanlısıydı. Bunun üzerine Konya ve Refet Bey'in gönderilmesi saptandı. Refet Bey yola çıkınca Konya'daki ulusal eylem yanları canlandı. Bundan korkan vali İstanbul'a kaçtı. Halk ulusal eylem yanlısı Hoca Vehbi Efendi'yi vali vekilliğine getirdi. Ali Fuat Paşa kimdir? Ali Fuat Paşa Kongrece Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atandı. Paşa Eskişehir ve civarını ulusal bir bölge saydı. Bu bölgenin komutanlığını Süvari Yarbayı Atıf Bey'i atadı. Afyonkarahisar civarı komutanlığına da 23. Tümen Komutanı Ömer Lütfü Bey'i atadı. O sırada Eskişehir'de İngiliz askerleri vardı. Ali Fuat Paşa'nın aldığı önlemler sonucunda İngilizler iç işlerimize ve ulusal hareketimize karışmamaya söz verdiler. Merzifon'daki askerlerini İstanbul'a çektiler. Eskişehir'de üstünlük sağlayan Ali Fuat Paşa'yı Bilecik ve Bursa dolaylarına göndermeyi düşündük. Ali Fuat Paşa Mustafa Kemal'e bağlılığıyla ve onun emirlerine uyarak harfiyen İstiklal Savaşı'na doğru adım adım giderken çok büyük roller oynamış. Nutuk 10. bölümü burada sonlandırdık. 11. bölümde General Harbord heyetiyle görüşmem başlığı altında yeni bir videoda sizlerle karşı karşıya olacağız. Nutuk çok önemli bir belgedir. Türk vatandaşının, her Türk vatandaşının bunu bilmesi gerek. Lütfen sizler de bu videoları başkalarıyla paylaşın ve beğen tuşuna basarak abone olmayı unutmayın. Saygılarımla okuyan Zekeriya Tümer.